O gün Peygamber Efendimiz ve yanındakiler her zamanki gibi Erkam'ın evindeydi. Erkam, Peygamberimizi canından çok severdi. Evini, gönlünü, her şeyini bu davaya adamıştı. Müslümanlar onun evinde toplanır, Efendimiz'i dinlerdi. Ama Mekke'nin sokaklarında biri vardı. Ömer, elinde kılıcı, yüreğinde öfkeyle yürüyordu. Duyduğuna göre Peygamberimiz o evdeydi. Oraya doğru ilerliyordu. Tam o sırada karşısına biri çıktı, Hazreti Nuaym. O da Müslüman olmuştu ama kimseye söylememişti. Ömer'in yüzündeki karanlık ifadeyi görünce sordu. Nereye böyle Ömer? Ömer'in cevabı sertti. Muhammed'i ortadan kaldırmaya gidiyorum. Nuaym'ın yüreği sıkıştı. Bunu yaptıktan sonra elini kolunu sallayarak dolaşabileceğini mi sanıyorsun? Ömer öfkeyle bağırdı. Sen de mi onlardansın? Nuaym dikkatli bir şekilde konuştu. Benimle uğraşacağına git, kız kardeşine bak. O da eşiyle birlikte Müslüman olmuş. Bu sözler Ömer'in kalbine bir ok gibi saplandı. Kız kardeşi mi? Öfke ve şüpheyle yönünü değiştirdi. Hızla kız kardeşinin evine yürümeye başladı. Evde o sırada bambaşka bir huzur vardı. Hazreti Fatma ve eşi Hazreti Sait Kur'an ayetleri okuyorlardı. Sesleri evin içini sarmıştı. Gönüllerine ilmek ilmek rahmet işleniyordu. Tam o sırada dışarıdan adımlar duyuldu. Sonra sert bir yumruk kapıyı sarstı. İçerideki sayfalar hızla saklandı. Kapı açıldığında karşılarında Ömer vardı ve Ömer ilk kez o anda kapının ardından yükselen Kur'an sesini duymuştu. Ne bir şarkıydı ne de şiir ama öylesine etkileyiciydi ki durup dinlemekten kendini alamamıştı. Bir şeyler değişiyordu ama Ömer henüz bunun farkında değildi.